otuz bir Temmuz ehliyet yenilemek için son tarih. Peki ne yapmamız gerekiyor? Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Eğer elinizde hala eski tip ehliyetiniz varsa dikkat. Çünkü otuz bir Temmuz iki bin yirmi beş son gün. Bu tarihe kadar ehliyetinizi yenilemezseniz hem ceza ödersiniz hem de trafiğe çıkmanız yasaklanır. Hadi şimdi adım adım yapmamız gerekenleri detaylıca anlatalım. İlk olarak bildiğiniz gibi iki bin on altı yılında yeni tip ehliyetlere geçildi. Eski tip ehliyetler için devlet otuz bir Temmuz iki bin yirmi beşe kadar süre tanıdı. Eğer bu tarihe kadar yenileme yapmazsanız trafikte araç kullanmak artık yasal olmayacak. Ve cezası da hafif değil. yedi bin dört yüz otuz sekiz T L'ye kadar para cezası yiyebilirsiniz. Ehliyet yenilemek aslında çok kolay. İhtiyacımız olan bazı belgelerimiz var. Belgeler şu şekilde. Eski tip ehliyetiniz, kimlik kartınız, son altı ay içinde çekilmiş biyometrik bir fotoğrafınız, aile hekiminden alacağınız sürücü olur yazılı sağlık raporu, kan grubunuzu gösteren kart ya da yazılı bir beyan, E-Devlet'ten alabileceğiniz adli sicil kaydı ve son olarak da on beş lira yatırmamız gerekiyor. on üç lirası değerli kağıt bedeli, iki lirası da vakıf hizmet bedeli. Peki bu parayı nereye yatıracağız? Bu parayı Gelir İdaresi Başkanlığı üzerinden anlaşmalı bankalara yatırabilirsiniz. İşte anlaşmalı bankalarımızdan bazıları şu şekilde. Ziraat Bankası, Vakıfbank, Halkbank, İş Bankası, Garanti B B V A, Akbank, Yapı Kredi, Q N B Finans Bank, Denizbank, T E B ve bazı P T T şubeleri. Bankaya gitmekle uğraşmak istemiyorum diyorsanız eğer online bankacılık veya mobil uygulamada kullanabilirsiniz. Çoğu bankanın internet şubesi ya da mobil uygulamasında izlemeniz gereken adımlar şu şekilde. Ödemeler sekmesini seçiyorsunuz. Ödemeler sekmesinden vergi ödemeleri, vergi ödemeleri içerisinde sürücü belgesi yenileme ücretini seçiyoruz. Çoğunlukla açıklama kısmı otomatik olarak dolu olur ancak siz yine de kimlik numaranızı kontrol edebilirsiniz. Online bankacılıktan da ödemek istemiyorsanız eğer son olarak şu şekilde de ödeme yapabilirsiniz. w w w nokta gib nokta gov nokta t r üzerinden ana sayfada harç ve değerli kağıt bedelleri sekmesine tıklayıp sürücü belgesi ödemesini seçerek kredi kartıyla da ödeme yapabilirsiniz. Peki ödeme işlemini tamamladıktan sonra ne yapmamız gerekiyor? Başvuru yapmamız gerekiyor. Başvuru için de önce randevu nokta n v i nokta gov nokta t r adresinden ya da E-Devlet üzerinden randevu alabilirsiniz. Randevuyu tabi Alo yüz doksan dokuz hattını arayarak da oluşturabiliyorsunuz. Randevu günü geldiğinde yanınızda belgelerinizle birlikte herhangi bir il ya da ilçe müdürlüğüne gidiyorsunuz. İkametgah şartı yok.
Yani başka bir şehirde de başvuru yapabilirsiniz. Başvurunuzu yaptıktan hemen sonra size geçici bir sürücü belgesi veriliyor. Onu kullanabilirsiniz. Yeni tip ehliyetiniz ise genellikle bir ila dört iş günü içerisinde, yani yaklaşık olarak bir hafta içerisinde P T T ile adresinize geliyor. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, trafikte güvenli sürüşler.